Hiper tayfam hoş geldin. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. 21 günde LGS bitirme kampımızın artık 7. günündeyiz. Yine kitabımız Hiper Zeka'dan çıkan birinci dönem tekrar fasiküllerinden Yedim Seni. 7 günde Yedim Seni. Harika bir kaynaktır. Açıklama kısmından satın alabilirsin. Bu kitap bitecek. Bugünkü videomuzda bu kitabı bitiriyoruz. Daha sonra İnkılap Tarihi En Soru Bankası'na geçeceğiz. Oradan da bir 7 gün çalışacağız seninle birlikte. Fazla lafı uzatmayalım. Açıklama kısmında merak ettiğin detaylar var. Oradan ulaşabilirsin. Diğer taraftan Hiper Zeka'ya abone olmayı unutmuyorsun. Şimdi soruları çözerken anahtar kavram püf noktalar vereceğim. Oraya dikkat etmeni sana tavsiye ediyorum. Lütfen dikkat et. Birinci kural şu zaten. Görmediğin bir şeyi almıyorsun. Varsa vardır, yoksa yoktur. İnkılap tarihinde cevap metnin içerisinde ya da görselin içerisindedir. Dolayısıyla kendi yorumumuzu katmıyoruz. Evet babacığım, gel bakalım. Bugünkü konumuz Doğu ve Güney cepheleri, istiklale doğru Batı cephesi. Yukarıdaki haritada milli mücadeledeki cepheler gösterilmiş. Sadece verilen haritaya bakılarak milli mücadele ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş. Şimdi baktığımız zaman Anadolu'nun batısında düşmanla düzenli ordu savaşmıştır. Burada düzenli ordu dediği için doğrudur. İtilaf devletleri bazı konulardan Anadolu halkına destek sağlamışlardır. Kalsın. Adana, Urfa ve Maraş çevresinde Fransızlar mücadele etmiş. Baktığımız zaman Fransızlar burada doğrudur. Doğuda Ermeniler toprak kazanmak için faaliyet göstermekte. Baktığımız zaman burada Ermenilerin faaliyet gösterdiğini ifade edebiliriz. Ama burada İtilaf devletleri farklı konularda da herhangi bir konuda Anadolu halkına destek sağlamış, düşmanlık yapmış, para vermiş, pul vermiş. Bu haritadan çıkartabileceğimiz bir yorum olmadığı için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Yani kural şu: görmüyorsan yoktur abi. Kendi yorumunu katmıyorsun. Zaten bu B seçeneği normalde de yanlış bir bilgidir. İkinci soruya geldik. Birinci İnönü Zaferi yeni kurulan düzenli ordunun ilk askeri başarısı oldu. Bu zafer sonunda halkın TBMM'ye olan güveni arttığı için orduya katılım arttı. 20 Ocak 1921'de TBMM'nin ilk anayasası olan Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun ve 12 Mart 1920'de İstiklal Marşı'nın kabulü gerçekleşti demiş. Buna göre aşağıdaki sonuçlardan hangisi çıkarılamaz demiş. Şimdi burada anayasa kabul edildiği için TBMM anayasal düzenlemeler yapmıştır ifadesi doğrudur. Baktığımız zaman bu zafer sonunda halkın TBMM'ye olan güveni artmış. Orduya katılım da artmış. Düzenli orduya katılımın arttığı buradan çıkacak bir yorumdur. Türk milletinin bağımsız olan inancını arttırmıştır. Baktığımız zaman burada bakalım. Burada İstiklal Marşı'nın kabulü bağımsız olan inançla ilgili ki halkın TBMM'ye güveninin artması da bağımsızlığı güçlendirir. Siyasi olaylar askeri başarıları getirmiş. Tam tersi. Yani biz antlaşma imzaladığımız için mi savaşta başarı kazanıyoruz? Yoksa savaşta başarı kazandığımız için mi siyasi başarılar elde ediyoruz? İkinci söylediğim. Tekrar ettim ikinci kez. Onun için C seçeneği burada sorumuzun doğru cevabıdır. Buradan çıkacak yorum Askeri başarıların siyasi başarıları getirdiğidir. Tamam. Üçüncü soruya geldik. İkinci İnönü Zaferi'nden sonra İtalya Anadolu'da işgal ettiği yerleri boşaltma kararı aldı. Kazanılan zafer İngilizlerin Yunanlara olan güvenini sarsarken Malta'daki Türk esirlerinden 40 kişinin serbest bırakılması sağlandı demiş. Bu bilgiye göre 2. İnönü Zaferi ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Batı cephesindeki savaşı sona erdirmesi mümkün değil. Büyük taarruzla bitiyor. Mudanya ile bitiyor. İtilaf devletleri arasında görüş ayrılıkları belirginleşmiştir. Kalsın. Yunanlara verilen İngiliz desteği tamamen sona erseydi savaş burada biterdi. Tamamen sona ermiyor. Çünkü daha savaşacağız yani. Ülke içinde önemli gelişmelere neden olmuş. Burada İtalya Anadolu'dan çekilme kararı alması ülke içerisindeki önemli gelişmelerdir. Ama burada uluslararası daha çok diyebiliriz. Şimdi burada uluslararası dediğimiz zaman işin içerisinde bir devlet daha olacak. Burada ülke içerisindeki sonuçlardan ziyade uluslararası sonuçlara vurgu yaptığı için yanlıştır ama. Şimdi bir tarafta Yunanlar savaşacak. Yunanlara güven sarsılmış ama Yunanlar savaşacak ama İtalyanlar savaştan çekilme kararı almış. Henüz çekilmemiş ama bu böyle bir karar almış. Bir taraf savaşa devam derken diğer itilaf devleti savaş bitmeli, çekiliyoruz diyor. Bu da görüş ayrılıklarının belirginleştiğini, derinleştiğini bize göstermekte. Evet, Güney Cephesi ile ilgili bir harita vermiş. Burada yukarıdaki haritada Güney Cephesi gösterilmiş. Sadece haritaya bakılarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Güney cephesindeki mücadeleler düzenli ordu birlikleriyle yapılmıştır. Bu ifade yanlıştır. Burada Kuvayi Milliye savaşıyor. Haritada da Türk kuvvetleri diyor zaten. Güney cephesinde birden fazla bölgede düşmanla mücadele edilmiş. Urfa, Maraş, Antep, Adana, Mersin, Antakya birden fazla bölge olduğu için 2 alıyoruz. Antep'in savunulmasında Şahin Bey etkili olmuştur. Doğru mu? Doğru. Burada var mı? Yok. O zaman almıyorum abi. Bak, İnkılap tarihinde püf nokta budur. 3'ü eledim. Cevap nedir? Yalnız 2'dir. Bu soruları bu şekilde çözmen gerekiyor. Evet, 5. soruya geldik. İtalyanlar Yunanların 2. İnönü Savaşı'ndaki yenilgileri üzerine Anadolu'da işgal ettikleri yerlerden çekilmeye başladılar. Kütahya Eskişehir Savaşları'nda Türk ordusunun yenilmesiyle İtalya Anadolu'dan askerlerini çekmeyi durdurdu. Fransa'da TBMM ile yaptığı ikili barış görüşmelerine ara verdi demiş. Şimdi Fransa'nın görüşmelere ara vermesi elbette neyse şimdi bir dakika dur. Kütahya Eskişehir savaşlarının kaybedilmesinde Kuvayi Milliye Birlikleri etkili olmuştur. Yanlış, burada düzenli ordu savaşıyor zaten biliyorsun. Birinci İnönü Savaşı'ndan önce düzenli ordu kuruluyor. Batı cephesindeki asıl mücadeleleri düzenli ordu yapıyor zaten. Savaşların sonuçları işgal güçlerinin TBMM'ye karşı tutumlarını etkilemiştir. Kalsın. Siyasi başarılar askeri zaferleri getirmiştir. Burada zaten kaybediyoruz. Ki askeri başarı siyasi başarı getirir ama burada bir askeri zafer yok. İkinci İnönü Savaşı Yunan kuvvetlerinin tek yenilgisi olmuştur. Türk ordusunun tek yenilgisi Kütahya Eskişehir'dir. İkinci İnönü Savaşı Yunanların tek yenilgisi değildir. Tek bir galibiyetleri var. O da Kütahya Eskişehir muharebeleri. Onun haricinde herhangi bir galibiyetleri söz konusu değil. Türk tarafı hep zafer kazanıyor. Elbette burada İtalya Anadolu'dan işgal etme, çekilme kararı alıyor İkinci İnönü ile. Kütahya Eskişehir savaşlarında da bu geri çekilmeyi durduruyor. Demek ki ne diyoruz biz burada yorum olarak? Savaşların sonuçları işgalci devletlerin TBMM'ye karşı olan tutumlarını değiştirmiştir ya da politika değişikliklerine neden olmuştur diyebiliriz. Onun için B seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. 6'ya geldik. 1. İnönü Zaferi ile ilgili Moskova Antlaşması ile ilgili bir soru ki LGS'de de daha önce çıktı ha. Moskova Antlaşması yine çıkma ihtimali var. 1. İnönü Zaferi'nden sonra Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması imzalanmıştır. Bu antlaşmayla taraflar birbirlerine zorla kabul ettirilmek istenen bir antlaşmayı tanımayacaklarını belirlemişlerdir. Ayrıca Moskova Antlaşması ile Türkiye Batum'u Gürcistan'a bırakmayı kabul etmiştir demiş. Birinci İnönü Savaşı'nın uluslararası sonuçları olmuştur ifadesi doğrudur. Çünkü işin içerisinde en az bir devlet varsa uluslararası bir sonuçtur. Burada Sovyet Rusya ile Moskova Antlaşması'nı imzalıyoruz. Sovyet Rusya'nın Sevr Antlaşması'nı tanımayacağını, taraflardan birinin tanımayacağı bir antlaşmayı diğer taraf tanımıyorsa TBMM hangi antlaşmayı tanımıyor? Sevr'i. O zaman Sovyet Rusya Sevr'i tanımaktan vazgeçmiştir. Misak-ı Milli sınırlarından bir tavizdir. Batum'u Gürcistan'a bırakmak. Batum bölgesi ilk taviz Moskova ile veriliyor. Doğrudur ama Doğu sınırlarımızın kesin olarak çizilmesi Sakarya Savaşı'ndan sonra imzalanan Kars Antlaşması'yladır. Dolayısıyla buradaki sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Evet. Geldik 7. soruya. 24 Eylül 1920 tarihinde Kazım Karabekir Paşa komutasındaki Türk ordusu Ermeni saldırılarını önlemek için harekete geçti. Ermeniler yenilgiye uğradı ve barış istemek zorunda kaldı. 2-3 Aralık 1920'de Büyük Millet Meclisi hükümeti ile Ermenistan arasında Gümrü Antlaşması imzalandı. Bu antlaşmaya göre Ermeniler işgal ettikleri yerlerden geri çekilecek. Kars, Sarıkamış, Kağızman, Iğdır, Oltu ve Kulp BMM hükümetine bırakılacaktı. Ermeniler Sevr Antlaşması'nın geçersiz olduğunu kabul edecek ve Doğu Anadolu'ya yönelik toprak taleplerinden vazgeçecekti. Doğu sınırlarımız kesin olarak Kars'la çiziliyordu. Onun için burayı ben elerim. Biri gönderdik. Cevap 2-3 kaldı zaten. Ermeniler Anadolu üzerinde iddialarından vazgeçiyorlar. Çünkü Sevr'deki imzalarını geri aldığımız için doğru. Gümrü Antlaşması Ermenilerin isteği üzerine mi imzalanıyor? Burada barış istedikleri için doğrudur. Belirtmiş zaten. 3'ü de alıyoruz. C2-3 sorumuzun doğru cevabıdır. LGS'de de soru çıktığı zaman bazen sınavlarda bir seçenek elediğin zaman doğru cevap çıkabiliyor. Haberin olsun.
Verilen bilgilere bakılarak 1. İnönü Savaşı'nın alanlarından hangileriyle ilgili kazanımlar sağladığı söylenebilir. Teşkilat-ı Esasiye'nin kabul edilmesi hukuk alanıyla ilgilidir. Londra Konferansı'na davet edildik. Burada görüşme yaptık. Bu diplomasi alanıyla ilgilidir. Yine Moskova Antlaşması'nın imzalanması siyasi alanla ilgili olduğu için D1, 2, 3 sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Alan ilişkilendirmesi soruları da önemlidir. Geldik 9. soruya. Teşkilat-ı Esasiye Kanunu'nun aşağıdaki maddelerinden hangisi Güçler Birliği ilkesinin benimsendiğine kanıt olarak gösterilebilir? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir, ulusal egemenlikle ilgili. Büyük Millet Meclisi milletin tek temsilcisidir. Burada yine ulusal egemenlik diyebiliriz. Savaş kararının verilmesi Büyük Millet Meclisi'ne aittir. Yürütme gücüyle ilgilidir. Yasama ve yürütme yetkilerini kullanmak Büyük Millet Meclisi'ne aittir. 3 tane güç unsuru var. Yasama, yürütme, yargı. Bunlardan en az 2 tanesi birleşiyorsa biz buna güçler birliği diyoruz. Demokratik değildir. Hızlı karar almak için alınacak kararları hızlandırmak amacıyla kabul edilmiştir. Onun için D seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Geldik 10. ve son soruya. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şimdi burada bir kere Şahin Bey Fransız komutanlara çektiği telgrafı vermiş. Kirli ayaklarınızı bastığı şu toprakların her zerresinde Türk kanı vardır. Her bucağında bir atanın mezarı var. Eski zamanlardan beri Türkler bu topraklarda yaşıyor. Dolayısıyla burada Şahin Bey zaten vatansever duygularla hareket ettiğini söyleyebiliriz kafadan. Fransızlara telgraf çektiği için Antep şehrini Fransızlar işgal etmiştir diyebiliriz. Burası Türk tarafı düşmana bir uyarı metni göndermiştir. Şimdi burası ne diyor devamında? Türk bu topraklarda Türkiye ısındı, kaynadı. Sadece siz değil, bütün dünya bir araya gelse bizi bu topraklardan ayıramaz. Sonra sen Türk esir yaşamaz diye duymadın mı? Namusu ve hürriyeti için ölüme atılmak bize Ağustos ayı sıcağında soğuk su içmekten daha tatlı gelir. Sizler canı kıymetli insanlarsınız, bize çatmayınız. Bir an evvel topraklarımızdan savuşup gidiniz, yoksa kıyarız canınıza. Burada mektup sonrası işgal güçleri bölgeyi terk etmiştir ifadesi yanlıştır. Çünkü devamı yok ki, terk etmiyorlar. Bu bir uyarı mektubu olduğu için C'yi de alıyoruz. D seçeneği yanlıştır ve sorumuzun doğru cevabıdır. Sevgili kardeşim, değerli öğrencim, 7 günde yedim seni kampını bitirdik. 7 gün, 7. gün kampıyla birlikteydik seninle birlikte. Kitabı satın almak için açıklama kısmına bakabilirsin. Açıklama kısmında satış linkleri mevcut. Oradan kitabı edinebilirsin. Harika bir kaynaktır. Diğer branşlarda vardır. Diğer kampımızın diğer gününde, yani 8. gününde en İnkılap Tarihi Soru Bankası'yla devam edeceğim. Buranın tamamı çözülmeyecek. Buradan da 7 test, 7 günde 7 test yapacağız. Çıkmasını beklediğim konuları çözeceğim burada bu kitaptan. Haberin olsun. Nereden soru çıkmaz, hangi konudan çıkacağını bekliyorsam o konuyla ilgili bir test çözmeyi planlıyorum. Haberin olsun. Seni çok çok sevdiğimi unutma. Kanala abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok çok iyi bak.